Datça'daki ikinci günümüzden herkese merhabalar diyoruz. Bugün Datça'ya yakın, aslında Palamutbükü'ne yakın olan koyları gezeceğiz. İlk Gerence koyuna gittik. Akvaryum koyu diye de geçiyor haritada. Aslında haritada Gerence ile akvaryumu farklı olarak gösteriyor ama aynı koylar. Ee, biz beğendik açıkçası. Su gayet berraktı. Bir de düne göre, dün akşamüstü girmiştik suya. Belki bugün öğlen olduğu için su daha sıcak geldi. Ee, o da güzeldi. Rüzgar da daha azdı. Ama Datça hep rüzgarlıymış.
<laughs> Ulan ne kadar çok bungalov varmış. Bungalov, bungalov. Bungalov.
Öyle. Şimdi gittiğimiz koyun ismi Kurubük. Burada her şeyi büküyorlar. Neden büküyor? <laughs> Palamutbükü.
Bükmeyi seviyorlar yani.
Palamutbükü, Kurubük, Ovabükü. Büküp duru yani. Yine Gerence koyu gibi Kurubük'te de yukarıda e, yolun yanına arabayı park ediyorsunuz ve patika gibi bir yerden iniyorsunuz. Ama Kurubük daha kalabalık geldi bana Gerence'ye göre. Belki de öğle saati olduğu içindir.
Orada arabayı bıraktıktan sonra uzak. üç yüz, üç yüz metre falan galiba.
Uzak mı? üç yüz metre falan diyor Onur. Daha yeni başladık yürümeye de. Onur öyle söylüyor. Kocam öyle diyor. <laughs> Evet. <laughs> Evet.
Next destination Gabaklar.
Next destination. Kabaklar. Evet. Neydi bu Kurubük? Büktüğümüz yerlerden biri daha. Kurubük bence şeyden geliyor ya. Hiç gölge olabilecek bir yer yok.
Evet.
O yüzden kuru yani Kurubük.
Ateş yakmak da yasak.
Yasak ama mesela aşağıya kadar karavanla inebilmişler bu arada. Ee, çok kötü.
Yolu çok kötü. Girintili çıkıntılı yüksek arabalar anca girer.
Çok kötü demeyelim ama bir göçük möçük var. O göçüğü aşmak lazım.
Adam nasıl altını yaptı arabanın.
Ve uzak değil, yakın yani.
Evet ya, yürüme mesafesi iki yüz metre ya.
Hani ilk başta aynen çok uzak gibi gelmişti başta konuştuğumuzda ama değil. Ama su çok güzel. Gerçekten. Şimdi Gabaklar koyuna geldik. Evet, kabaklar değil, Gabaklar. Hatta burada bir tane şey var. Bizim cennet bungalov evlerinin olduğu bir yer var. Güzel görünüyor tercih edecek olursanız eğer. Ya bu tatil hiç bitmez. Olmuyor. Taksi.
Efendim abla.
<laughs> Nerede?
Açıklar Gabaklar marina. Kabaklar açıklar Gabaklar marina. Hadi kalkıyor.
Haydi gidelim.
Bir.
Ne kadara?
İki öpücük.
İki öpücük mü? Tamam.